Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti kurumumuzun vermiş olduğu araştırma önergesi hakkında söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Meclisimizin yeni yasama yılının milletimize, Büyük Millet Meclisi çalışanlarımıza, hepimize hayırlar getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyor. Geçen ay kaybettiğimiz meclis çalışanımız Sezgin Okur Bey'e de Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli milletvekilleri, TÜİK Eylül ayı itibariyle enflasyon rakamlarını açıkladı. Bu rakam %83'ü aştı. Bağımsız kuruluş olan ENAG ise aynı dönem için bir yıllık enflasyonu %186 olarak açıkladı. Burada merak edilen şu: vatandaş hangisine inanacak? Devletin açıkladığı rakamlara mı? TÜİK'in açıkladığı rakamlara mı? Bağımsız bir kuruluşun açıkladığı rakamlara mı? Yine vatandaş aradaki %103'ü geçen farkı nasıl görecek? Aslında yaşayarak görüyor. Çünkü hepimiz biliyoruz ki vatandaşın cebi her geçen gün soyuluyor. Bugün itibariyle TÜİK'in gerçeklikten uzak, şeffaflığı yansıtmayan bir kurum olduğu bir kez daha ortaya konulmuştur. Niye bunu söylüyorum? Yıllarca TÜİK Başkanlığı yapmış olan eski bir bürokrat, TÜİK verilerine güvenmiyorum. Ülkemizde en çok enflasyon rakamları tartışılıyor. Tüketici fiyat endeksi verilerine güvenmiyorum. Birincisi, üretici fiyatları ile tüketici fiyatları arasında son 30-40 yıllık veriye baktığımızda makas hiçbir dönem 10 puanı geçmemişti. Eylül ayı itibariyle üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi arasında tam %69 fark var. Bu şu demektir: üretici fiyat artırıyor fakat bunu satan esnaf hiç fiyat artırmadan sürekli zararına satıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Elbette olamaz.